Ne oluyor ya? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta inşa etme oyunu oynuyoruz. Hemen başlayalım. Evet, süremiz azalmış. Bulut yapacakmışız. Evet, inşa edelim. Şöyle bir bulut yapalım. Evet, birazcık daha beyaz olsun. Ha, anlaşılıyor. O yüzden bunları bir silelim. Aa, aynı gemi inşa etme oyunu gibi. Evet, şöyle ilk önce bir kare yapacağım, etrafını dolduracağım. Gemi inşa etme oyunu gibi. Ben ona bayağı bir proyum ama Samet Karataş'tan görünce çekmek aklıma geldi. Nasıl geliştirdiğimi de gösteremediğim için çekemedim. Yeni hesap açınca çekerim artık. Roblox güncellesin de yeni hesap açarım. Hayır, açamam çünkü takipçim var. Evet. Bunda kalacağım o zaman. <laughs> Evet, birazcık büyük yapalım. O zaman şurayı birazcık büyütelim. Evet. Aa, gemi yapma oyunu gibi aynı. Çok mantıklı. Klon. Evet. Burayı birazcık daha büyütüyorum. Şöyle. Hop. Evet. Bu bildiğin gemi yapma oyunu çakması ya. Ha, değilmiş, tamam. Ama bayağı bir benziyor gemi yapma oyununa. Evet, cüce oldum. Oyunda bir cüceyim. Değil. Bu arada arkadaşlar Ege Gold 35 kanalına abone olmayı... Ege Gold 35 kanalına abone olmayı unutmayın. Bir arkadaşım o da benim. Yazın da çıkmıyor değil mi? Bir tane çocuk resmini yapıyor arkadaşlar. O. Ona abone olmayı unutmayın. Evet. Gerçekten saçma sapan şeyler atıyor ama lütfen. <laughs> Ben sizin yerinizde olsam atmazdım. Ama lütfen rica ediyorum. Şöyle birazcık etrafını yapalım. Evet, şöyle, şöyle. Yapabildiğim kadar. Kadar yani. Özür dilerim bu arada. Evet, yapıyorum. İnşallah olur. Birazcık mavilik eklesem mi? Yok ya, kötü görünür. Gözüm tutmadı mavi. Aa, ne oluyor lan? Evet, benim 100 var. Bu daha benden 1000 istiyor. Benim don alacak param yok kardeşim. Sen benden ne istiyorsun?
Evet. Böyle oldu. Birazcık üstünde renklen, üstünde şey yapsak mı diyorum bunu. Evet. Böyle çıkacakmışız illa. Bir periyiz. Peri olduk biraz önce. Evet. Şöyle birazcık uçalım. Allah. Tamam. Üstünü bir tık koyu yapacağım. Hatta iki tık koyu. Birazcık şey görünsün. Evet. Yine yapamadık. Bu peri olma olayını hiç sevmedim ben. Evet. Sü yazmıştım biraz önce. Sü. <laughs> Arkadaşlar bu arada ismim YTBR_Ahmet. İstiyorsanız istek atabilirsiniz. Evet şöyle. Şunu bir indirelim. Tamam. Çünkü takipçim attı bana. O Roblox videosundan sonra. Roblox videosu derken okullar kapanınca öğrenciler videosundan sonra. Sordu, ben de cevap verdim. Siz de yorumlarda Roblox ismini sonra zaten şimdi şey yaptım. Bu videoyu izleyenler zaten artık bana atabilir şeyine. Neyse anladınız siz onu. Evet, çok az kaldı. Şöyle. Sürem de az kalmış bu arada. Evet. Dokular deyin. Dokular ne alaka? Belki ben... Aa! Ne güzel lan. Etrafını kaplayın. Çok güzel olur bak etrafı. Efektiler. Evet. Cam. Cam ne alaka? Aa, satın falan alıyormuşuz. Yok yok, kapat kapat kanki, ben hiç istemiyorum boyutu. Tamam. Aa lan bildiğin ciddi çakması ya. Ben buradan yaparım. Gemi yapma oyun birazcık yani şey almış, ilham almış. Ondan. Evet az kaldı. Ondaki gibi noktalar var bunlara. Evet. Buradan geri bunu bırakalım. Viya viya viya. Aa tamam. Bildiğin aynısı ya. Evet şöyle birazcık yükseltelim. Var ya. Tamam. Bu iyi. Hayır birazcık. Ben gemi yapma oyundaki yaptığım taktiği yapayım o zaman. Evet. Şurayı şöyle yapalım arkadaşlar. Ha burayı şöyle kapatsam mı ki? Hı, tamam.
Kızlar yok mu? Kızlar yok mu burada?
Asel gider misin?
Aa, annem de buradaymış.
Kıla yerde.
Çünkü bilmiyorum kızarmadı. Hadi.
Niye?
Evet, burayı birazcık uzatalım. Arkadaşlar kusura bakmayın, kardeşimin sesi var. Şöyle hop, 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 hop. Evet, birazcık oldu gibi. Ha, tam olmuş, tamam.
Oradan gireyim anne.
Evet, bunu boyutlandıralım tekrar.
Yandan gireyim mi?
Şöyle bir tık.
Getir bir bakayım.
Anne sessiz olur musun? Ah, abicim sus ya, aklımı aldım. Şşt. <laughs> Aa, süre doldu. Lan benimkinden mi başladık? Yok. <laughs> Aa, oradan girecekler. Çok iyi. Evet. Bu yani. Bu kiminki? Aa bak. Bu iyi bu arada. Buna iyi demem lazım. Bu güzel yapmış. Ah, ne oluyor ya? Aa, çok iyi düşünmüş. Efsanevi. Bak, bulutlar dağılıyor. Mantıklı. Mantıklı yerlerde de küçük parçalar oluyor ya. Mantıklı. Mantıklı. Evet, boş. Boş. Buna hiç şey bile vermem. Evet. Anne bekle biraz. Arkadaşlar kusura bakmayın. Aa, bu ne ya? Ha, gökkuşağının üstünde bulutlar var. Aa, evet, arabanın dibi yuvarlak yapmış, şeyler yapmış. Efendim anne. Bekle 2 dakika. Evet, hemen şunları da bir yapalım. Evet, ne olacak acaba? Sonuç, sonuç, sonuç. Çok merak ettim. Acaba ne çıkacak? Aa, bu ne ya? Ben buna hiçbir şey demem. Aa ne alaka? Kötü. Mıy, uçuyor yıldızlar bir Federman. Epic. İyi çünkü. Vıy vıy uçuyorum. Ya benimki ne zaman geleceksin oğlum? Bu kiminki? Bu. İyi. Düşünmüş bakacağım şeyler. Evet şöyle. Anne siz girin, ben 2 dakikaya geliyorum. Evet, bu benim mi? Benim. Evet benim. Etrafını düşündüm gördüğünüz gibi. Sizin girmeniz için buradan yer de yaptım. Siz girin diye her şey. Ay.
Aa, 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 aa. Efsanevi abi, ne güzel yapılmış. Yerler de su bak. Adamın dibi ya. Arkadaşlar bu video burada sona ersin. Bay bay.